Evet efendim, şimdi konuğumuz Doktor Mehmet Şakiroğlu ve klinik psikoloğu yanında. <laughs> Çok tatlı nasıl bakıyor. İşte bugün kartlar kayıyor dermişim. <laughs> Sayın Engin Deniz Karadağ, e, kurucu, baş eğitmen ve Onur Ulay değil mi efendim, asistan eğitmen.
Evet efendim, doğru.
<laughs> Şimdi oldu mu?
Oldu efendim.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Bir an şokta hissettim kendimi. <laughs> Ne oluyor?
E böyle işte şoka sokuyoruz bazen, böyle heyecan yapalım hafta başında diyelim, uyanalım yani. <laughs> Şimdi e, yakın dövüşü sizden alalım. Buyurun hocam, nedir yakın dövüş?
Ee, yakın dövüş e, uluslararası ismi, yani İngilizce olarak e, close combat ya da face to face combat dediğimiz, yani bir kişi ya da birkaç kişiyle yapılan mücadele şekli.
Hı. Hı hı. Güzel. Yani e, uzak dövüş diye bir şey yok zaten değil mi?
Yani zaten şu uzak dövüş dediğiz aslında yani close combat, kapalı dövüş, yani iç içe yapılan dövüş anlamında.
Yani fiziksel temas gerekiyor bunun için. Ha? Ha ha.
Hani uzak dövüş diye bir terim yok.
Yok. O yüzden zaten aslında dövüş yani.
Yakın dövüş, iç içe, hani face to face, göğüs göğüse muharebe derler bizim Türkiye'de.
Ha. Evet. Anladım.
Böyle bir terim vardır.
Anladım.
Onun genel anlamdaki ismi budur yani.
E nasıl bir şey bu? Teknikleri nelerdir?
Yani teknikleri bildiğimiz dövüş sanatları, geleneksel dövüş sanatları var. Bir de yani normal sistemler var. İşte bokstu, kickboxtu, Thai boxtu.
Hı hı.
Buna yanında işte uzak doğudan, kökeni Japonya'dan, Çin'den çıkmış işte judo, jiu-jitsu, aikido gibi dövüş sanatlarının temelinden oluşuyor.
Hı hı.
Yani bunları bir karma yapıyorsunuz. Ama şu anda tabii bu dövüş sanatlarının bir e, popülaritesi kalmadı. Niye? Çünkü e, müsabık sporu. Hani bir yarışması var, bir işte spor dalı olarak geçiyor.
Hı.
Dolayısıyla hani biz bu sistemleri bir araya getirerek sokakta insanların karşılaşabileceği self defans dediğimiz kendini savunmayla alakalı tekniklere bağladık.
Hı hı.
Bunlarla ilgili e, öğretiler öğretmeye çalışıyoruz.
O zaman şimdi bu ver, verdiğiniz bilgiler ışığında mixed combat'ta buna bu mu demek oluyor?
Yani zaten e, anlamı bu mixed combat, e, mücadele, karma mücadele sistemi anlamında.
Karışık değil mi? Hani bütün farklı. Hı hı. Peki ben Onur kardeşime sormak istiyorum. Bu e, sistem yani neye dayanıyor? Nedir bu yakın dövüşün sistemi?
Bu sistemin mantığı her şeyden önce insanları bu tür ani durumlarda, tehlikeli durumlarda güvenli bir şekilde karşısındaki rakibi veya atakçıyı etkisiz hale getirip yerlerine gidebilecek, kendilerini güvenli bir ortama alabilecek şekilde bir eğitim.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimi kapsıyor. Hocamızın bulduğu, e, yıllarca yaptığı dövüş sanatlarından e, harmanladığı ve e, realistik olan, çünkü uygulanabilir, sokakta uygulanabilir olan e, sistemden oluşuyor hareketlerden.
Hı hı. Peki güzel. Yani hani bunu karma yaptık değil mi? Böyle harmanladık diyoruz.
Tabii tabii zaten bulduğumuz bir şey yok.
Hangi dövüş?
Hani orada şunu da söyleyelim. Bizim hani bulup da çıkarıp Evet, bunu, bu tekniği biz bulduk dediğimiz bir şey yok. Yani olası gelen geleneksel spor ya da dövüş sanatlarından sadece hani realitesi olsun.
Var olan sistemlerden. Hı.
Çünkü dışarıda, sokakta bir realite var.
Hı hı.
Çıkıyorsunuz dolmuşta, takside, yürürken, kız arkadaşınızla, ailenizle gezerken sarkıntılık yapacak. Yani her şey bir e, kavga sebebi sokakta.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiçbir şey bilmemek dayak yemek sebebi gibi bir şey. Dolayısıyla bir şey öğrenmeniz lazım. Yani savunma ile ilgili bakın cid, e, şurada bir fark var. Hani saldırı saldırı ayrı bir şey, savunmak ayrı bir şey. Tabii savunmadan sonra saldırı geliyor ama tabii birinci amaç kendinizi savunmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Şimdi e, aslında burada az önce ben e, arada oğlumdan bahsettim dedim. O da böyle kasını böyle gösteriyor. Bak anne diyor, olmuş mu diyor. E, hocam da dedi ki özgüvendir, iyidir.
hı hı.
Değil mi bu topar? Bu özgüven olayı mı biraz da aslında e, savunmanın özünü oluşturuyor? Yani yolda yürürken ha?
Şimdi şöyle bir anekdot anlatayım size. Bir programa yine katıldık, bir canlı yayına. Bir anne işte çocuk psikolojisiyle ilgili bir şeyler soruyor. Ben dedi ki işte çocuğuma hiç kavgadan uzak dursun, kavga yapmasın falan çok özen gösterdikçe her akşam dayak yemiş şekilde eve geliyor.
Allah Allah. <laughs>
Ben de dedim ki tabii siz çocuğunuza en büyük kötülüğü yapmışsınız. Yani çünkü dışarıda bir kavga var. Siz ona kavga, kendini savunması kavga değil bak. Kendini savunmasını öğretmezseniz bunu e, belki ölünceye kadar yaşayacaksınız. Yani çocuğunuz hırpalanmış bir şekilde ya da dayak yemiş bir şekilde ya da bir şekilde eve gelecek. Dolayısıyla hani bu öğretiyi bir şekilde çocuklara vermek lazım.
Hı hı.
Çocuk yaştan, yani sporun bir kısmı da bu olması lazım.
Hı hı.
Hani yüzme var, tenis var.
Peki e, şimdi tabii ben daha çok böyle <clears throat> dövüş olmasın, kırış olmasın ha derdinde olduğum için ben hep tabii en baştan şuna dönüyorum.
İşte bütün anneler bunu düşünüyor genellikle.
E, çocuklara kes, keşke zaten bunlar hiç öğretilmese. Yani kavga, dövüş, vurma. Çünkü bu daha iki üç yaşlarında başlıyor bu.
Ama işte onu anlatıyor.
Ha, işte bu keşke olmasa derdindeyim ama siz sanıyorum tabii eş zamanlı gidiyorsunuz bu düşünceyle.
Bir realist, yani bir hayat var. Keşke savaşlar da olmasa.
Tabii ki olmasın, aynen.
<laughs> Oradan mantıkla yola çıkalım.
Tabii ki olmasın ama e, olursa da e, çocuk ya da kişi kendini korumayı bilsin.
Bilsin. Tabii.
Peki sevgili Onur, hangi noktada e, kontrolü kaybedebiliriz ve kontrolü kaybedersek başımıza ne gelir? Bunu nasıl sağlıyoruz? Kontrolü tutmayı, kendimizi tutmayı nasıl sağlıyoruz?
Şimdi evet, şöyle, benim her zaman e, kendi yardımcı olduğum arkadaşlarımda da dışarıdaki üyelerimde de söylediğim tek bir şey var. E, bir kere her şeyden önce bilimsel bir yan var. Kendimizi sakinleştirmenin bilimsel yanı var.
Nedir bu bilimsel ya? Nedir?
dört sekiz sekiz kanunu diyorum ben ona. dört sekiz sekiz kanunu: dört adımda nefes alma, dört saniyede nefes alma, sekiz saniye boyunca tutma, sekiz saniye boyunca da geri verme var.
Dört adımda nefes almak nasıl oluyor?
Yani bir, iki, üç, dört tuttuk sekiz saniye.
Öğret bize.
bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz şeklinde giden bir nefes alma.
Veriyoruz. Bu ne yapıyor bize, ne sağlıyor?
Bu bizim metabolizmamızın ani e, salgılanmalarına, hormon salgılanmalarına, adrenalin ki bunlardan biri serotonin ve adrenalin, bu salgılanmaları yavaşlatıyor. Böylelikle biz olaylara daha bir analitik ve sakin bakabiliyoruz.
Hmm. Bu ondan mı oluyor böyle hani hocam gibi böyle cüsseliler bir şeye kızınca
Bunun mantığı bu.
Evet, yani ya
Tabii
yaparlar.
sabır.
mantık.
Ya
Ha, dört dört sekizin <laughs> şeyi de ya sabır anlamında.
Ya sabır. <laughs> Ya sabır. Bir de benim eklediğim bir şey var.
<laughs> Ya sabır.
Nedensiz yere gülmek. Bu e, gene bir Sun Tzu savaş sanatında öğretilir.
Ha.
Nedensiz yere herhangi bir kriz anında güldüğünüz zaman ister istemez mutluluk hormonu salgılayıp sakinleşiyorsunuz.
Aa, güzel.
Bu da benim e, bilimsel olmamakla birlikte defalarca kere işe yaradığını gördüğüm ve duyduğum bir yöntemdir.
Anladım. Ne oluyor? Karşı taraftakinin kodları mı şaşıyor, bozuluyor? Ne oluyor
Yani
Hem öyle
yani?
herhalde.
oluyor hem kendimiz daha e, pozitif bakıyoruz olaya.
Tam
Pozitif bakarsanız hayatta, dışarıda hayatta kalmanın, ister doğada olun, ister e, şehir ortamında olun, hayatta kalmanın tek yolu vardır: sakin düşünmek.
çok tatlı, çok güzel.
Ama ters de tepebilir.
Ha şimdi onu diyeceğim. Onu
Şimdi gülen bir insan karşı tarafı daha çok
<laughs>
Ne
sinirlendirebilir.
Sinirlendirir. <laughs>
gülüyorsun anneciğim sen, değil mi?
Yani bir de o var.
Abi de o da var. Ne yapıyorsun? Onu biraz bize canlandırır mısın? Yani hani e, ajite bir insan var karşında ve her an üzerine atlayacak. Yani hani o anda hani cinnet derler ya, cinnet anında.
Evet.
Sen bunu nasıl yapıyorsun? Gülmekten kastın ne?
Şöyle, şimdi her zaman için kullandığınız ses tonu çok önemlidir bu tür durumlarda.
Güzel.
Bu ses tonunu arkadaşça da kullanabilirsiniz, düşmanca da kullanabilirsiniz.
Doğru.
Agresif ve ofansif kelimeler seçebilirsiniz veya defansif ve daha mutlu edici, daha rahatlatıcı kelimeler seçebilirsiniz. Ben trafikte tabii herkes gibi ben de problem yaşıyorum.
Evet.
Ee, çoğu zaman kötü sözler söylüyorum, evet, ama aslında o da bir yöntemdir. Kişi duymadığı zaman, arabanın içinde camlar kapalı, siz kalkıp bir şekilde o enerjinizi bir yere boşalttığınız zaman, o adamla birebir kaldığınızda, o adam arabasından çıktığında, ya hocam tatsızlık olmasın, yanlışlık olmasın, olur böyle şeyler, hadi aynen bu şekilde, bu teyemmümlerle hareket ettiğiniz zaman
Ha. E az önce arabada küfür ediyordun ama bana dersin. <laughs>
Ama bir tek kendisi du- duydu.
<laughs>
Kimse duymuyor
Ha, orada yüz ifademizi
Evet efendim.
ya. <laughs>
koruyacağız herhalde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani ne söylüyorsak deşarj olacağız.
Bir de ağız okuyan birisine denk geldiyseniz herhalde o da kötü bir
Ya işte.
Bunlar çok ekstrem durumlar efendim.
şey ya.
Bunlar
Ama çok güzel anlattın. Şaka bir yana sevgili Onur. Nefes almak doğru. Yani bunu zaten artık herkesin, aynen herkesin bu tekniği öğrenmesi gerektiğini, öyle değil mi
çok önemli. Sakinleştirir.
Hı hı.
hocam? Söylüyorlar.
Zaten sporda da bu. Yani nefes alıp vermek, yani koşarken, yürürken bu hayatın içinde var olan bir şey.
Sporda aynen.
Yani sakinleştirirken kendinizi bile, hani doğum sırasında bile var yani.
Hı hı.
Do- doğumdan ölüme kadar bu nefes al.
Her yerde doğru.
Tabii tabii tabii.
Yaşamsal bir şey bu, öyle değil mi? Onun dışında ne dedin? Ses tonu.
Ses tonu çok önemli.
Kesinlikle çok önemli.
Arkadaşça bir ses tonu çok önemli.
Hı hı. İşte sakin kalabilmek tabii orada çok önemli.
Pozitif. Tabii ki.
Bunun eğitimini de veriyorsunuz. Kadınlara, çocuklara da veriyor musunuz bu eğitimleri?
Tabii tabii yani e, aslında Bu dünya üzerinde çok yaygın bir şey. Hani woman self defense dedikleri ya da child kids self defense dedikleri şey ama Türkiye'de fazla yaygın değil. Mesela son zamanlarda kapkaç ya da bayana yönelik şiddet, çocuk istismarı, böyle şeyler çok fazla ama e, bunun karşısında bakıyorsunuz ki verilen cezalar çok tatmin edici değil.
Hı hı.
Dolayısıyla insanların kendilerini kendi savunmaya itmelerini sağlıyor. Biz de bu konuda yardımcı oluyoruz bayanlara, çocuklara. Ya çocuk zaten çocuğun almasından ben her zaman taraftarım.
Hı hı. Evet, başta da anlatmıştınız aslında.
Yani evet, ben bunu var olmanın bir sebebi olarak görüyorum.
Yani hani çocuklara bunun öğretilmesi gerekiyor diye.
Yani çocuk kendisini hem güvende hissediyor. Yani bir şey bilmek gerçekten insan kendini güvende hissediyor.
Hı hı hı.
Yani ben spor biliyorum. Kavga değil bunun adı. Hani kavga demeyelim buna.
Şimdi ben e, sizin ne yaptığınızı tabii daha iyi canlandırabiliyorum bildiğimiz için. E, aynı zamanda işin felsefesini ve insan olmanın, e, öyle değil mi?
Tabii tabii tabii. Zaten bu uzak doğu
Hani
Tabii ki.
sporlarında bir doğu, doğu felsefesi vardır.
endomen Humanist. Hı hı.
Bir doğu. Hani e, ruhunu temizliyorsun. Böyle hani gayet e, pozitif bakıyorsun insanlara. Hep böyle şeyler yapıyorsun. Hani sporcusun, kötü şeyler de yapabilirsin ama hani biz öğretilerimizde bunları veriyoruz. Zaten e, uzak doğu sporlarının, savaş sanatlarının felsefesi de buna dayanıyor.
Hı, olgun insan olma yolunda bu aslında bir aslında yöntem.
Tabii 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 tabii.
Peki e, aletleri, enstrümanları tanıyalım, <laughs> birkaç hareket görelim.
Evet, biz bunları eğitimlerde kullanıyoruz. Tabii ki gerçek silah e, metalden yapıldığı için ve herhangi bir demonstrasyon sırasında bize zarar vereceğini düşündüğümüz için bu tür kauçuktan yapılma, işte silah, bıçak, mesela köpükten yapılma bir sopamız var.
Evet. Evet.
Yani zarar vermiyor vurduğunuz zaman, çok fazla zarar verecek bir şey değil.
Sopayla ilgili, evet.
Hani yaralanmalara karşı bunları kullanıyoruz. Zaten bizim başta söylediğimiz yani sistemde bu var.
Evet. Sembolik.
Yani her şeyden önce yaralanmalardan kendini korumak, refleksleri kullanmak, vücudun hassas noktalarını kullanmak ki bu çok önemli. Mesela bir bayan bir erkekle mücadele ederken güç oranı zaten uyumlu değil. Yani hani bayanla erkek mücadele etmesi hani çok ekstrem bir durum değilse zaten mümkün değil.
Hı hı.
Ama bu sırada işte vücudun hassas noktalarını kullanarak zarar verebiliyorsunuz. Ki yani mesela burada vücutta sadece bu yüz üzerinde, kafa üzerinde birçok hassas nokta vardır. Mesela böyle bir şey bilir misiniz? Mesela şurada bir e, diş siniri vardır. Bu sinire baskı yaptığınız zaman
Ah.
bir insanı yatırabilir, düşürebilirsiniz yani.
Paralize olur yani o insana.
Tabii tabii yani o çok acı veren bir şeydir.
Hı hı.
Mesela burada bir e, sinir vardır tekrar. Bunu tuttuğunuz zaman zarar verebilirsiniz. Hani birisi size sarıldı bayan olarak. Onu o şekilde yakalarsınız. Mesela kulak kıkırdağı. Şunu tuttuğunuz zaman götürebilirsiniz. Şurada bir baskı noktası vardır.
<laughs> Şimdi şu anda Onur yalnız küfür ediyor.
Yok, edemez
Yalnız ses, ses
Yok, benim
o.
tonunu ses,
amacım bu zaten.
<laughs>
ses tonunu koruyor e, arkadaşça ve
Burada bulunma amacım bu.
Mesela kulaklara yapılan baskılar. İki taraflı.
hmm.
Kulaklara yapılan, şakaklara yapılan baskılar.
Denge.
Bunların hepsi e, hani e, kadın savunmada bizim gösterdiğimiz şeyler. Çünkü hani birebir mücadele, mesela kadına yumruk attıramazsınız. Yani neden?
Evet.
Çok anatomisine aykırıdır. Hani
Bize zaten çok da etkili olmayabilir yani.
etkili olmaz. Biz ne öğretiyoruz onlara?
Güç olarak etkili olmaz.
Mesela avuç içiyle Vurmayı öğretiyoruz.
Hı.
Ya da işte hammer dediğimiz elin kenarıyla.
Hı hı.
Çünkü biz erkeklere bile, normal yetişkinlere bile çoğu zaman guard almayı ve yumruk vurmayı öğretemiyoruz.
Doğru. İşte film, filmlerden öğrenenler işte onları kullanıyor değil mi?
Dolayısıyla hani
Sanki herkes yapabilecekmiş gibi.
ya yok hani çok iyi sporcuyum diye gelip insanların hani guard aslında bir doğuştan gelme bir şeydir. Hani korkarsınız, ne yaparsınız?
Doğru.
Böyle bir korku hareketi vardır.
Evet.
Yani işte bu guard'tır.
Hı hı.
Yani bu savunma, kendini saldırıyla alakalı bir duruş şeklidir.
Hı hı.
Yani anatominin gelişinde vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanlara bunu öğretmeye gelince çok zorluk çekiyoruz nedense. Onun için ilk egzersizlerimiz hep böyle.
Niye zorluk çekiyorsunuz?
Ya ben yine bir anekdot anlatayım. Askerde benim kısa dönem askerler vardı. Askerlik yaptım. Çok affedersiniz, kalkıyorum bir şey göstereceğim ya.
Buyurun, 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 buyurun gösterin.
Şimdi normalde asker yürüyüşü hani böyledir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Böyle yürüyen tipler vardı ya. Bunu biz böyle yaptıramadık.
El ayak koordinasyonu
Yani yaptıramadık.
<laughs> Çok güzel.
Yani böyle adam aykırı bir şey yapıyor fizik kurallarına ama
<laughs> Ben bir dakika kaçırdım başını. As- askere gitmiş mi? Böyle bilgi var mı elimizde?
ben bizzat şahit oldum. Yani askerde ben eğitim çavuşuydum, yaptıramıyordum.
Ha.
Üniversite mezunuydu bu kişi.
Çavuştu. Siz de eğitimde bunu yaptıramıyorsunuz. <laughs>
Tabii yani yürüyüş, yürüyüş.
Hayır, sonradan bir eğitim verdiniz acaba askere gidip gitmedi.
Hani onu anlatıyorum.
Ha.
Yürüyüş nedir? Böyle bir yürüyüş şekli var.
Ha.
Normalde yürürken böyle yürürsün. Bunu sadece asker yürüyüşte bu ellerini yaparsın.
Ha.
Şimdi bu adam yürürken böyle yürüyor ama bir şeyi zorladığınız zaman da böyle bir yürüyüş şekli çıkıyor.
Peki o yürüyüşten bir şey çıkaramaz mıyız yani? <laughs> Yapmalı ya.
O yürüyüşten hiçbir şey olmaz maalesef.
Öyle bir yürüyüş var. O değişmeyecek. Ha.
Hiçbir şey olmaz.
O yürüyüşten bir şey olmaz.
Onun için hiçbir şey. Onun için de guard, hani bu guard'ı, bunu aldınız.
Bari savunsun.
Bunu ben bunu yaptırıyorum, böyle bir şey çıkıyor. Sonra böyle bir tutuyorlar. Bir yani çoğu zaman hani
Halbuki ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kasmışsınız arkadaşlar. Siz salıverseniz orada ne dövüşler olur. Ama tabii burada amaç dövüşmek değil tabii.
tabii tabii burada yani
korunmak.
Korunmak.
mesela biz ne öğretiyoruz?
Tabii.
Biz diyoruz ki hani sokakta bir insanla karşı karşıyasınız, kavga çıkacak bir ortam var. Mesela her zaman elinizle konuşun. Yani bir insanla konuşuyorsunuz karşılıklı. Onurcuğum kalkar mısın?
Tabii ki hocam.
Hı hı.
Şöyle bir konuşma şekli var. Kavga var. Mesela ben şimdi böyle konuşursam olmaz. Ben böyle konuşuyorum Onur'la. Lütfen yapmayalım, kavga yapmayalım. Niye? Bu benim gardım.
Evet.
Mesela bir şey yapacak bana. Yakaladım.
Hmm.
Elim yakın, buradayım. Ama buradan bu vuracağı zaman vurur, ben belki çıkaramam.
Anladım. Evet.
Onun için hep böyle diyoruz konuşurken. Yani lütfen yapmayalım. Çünkü bu gardtır. Kendini garda alabilirsin. Her türlü kendini koruyabilirsin.
Evet. Evet.
Onun için hep böyle şeyler öğretiyoruz. Yani aslında birebir insanın sokakta yani karşılaşacağı şeyler üzerine biz e, realist senaryolarla bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Hani böyle çok Puan almaya.
Hı hı. Yani realist senaryolardan kastınızı ben şimdi anlıyorum aslında, biliyor musunuz? Yani hani öyle işte o demin az önce söylediğiniz gibi hani böyle boks yapmak falan bunlar.
Ya çok fantazi şeyler var.
Zaten öyle öyle e, filmlerde de oluyor ve çok komik oluyor.
Yani böyle hani
Gardını alıyor acayip böyle heyecan yapmış, arttan bir vuruyor şak düşüyor falan <laughs> yani hani.
işte çok çok
Filmlerde.
Ha, değil mi filmlerde?
fantazi şeyler var. Mesela hani o bizim amaç zaten neydi?
He.
Hani biz bu uzak doğu sporlarını inceledik. Gördük ki hani bir bıçak sahnesi var. Mesela şöyle bir bıçak sahnesi var.
Hı.
Geliyor bıçak, işte direkt geliyor, tutuyor, işte şöyle vuruyor. Hani bu filmde olur. Hani olmaz.
Böyle bir şey olmaz. Yani normalde nasıl olur? O direkt oradan gelir ve saplanır.
Bıçak yani bıçağı biz ne yapıyoruz? Bıçak geldiği zaman tutun diyoruz. Yani bu bıçağı böyle bir blok yapamazsın.
Evet.
Kesilir.
Hı hı.
Ya da bu üstten gelen bıçağı böyle bir blok yapamazsın. Keser. Hani yakaladın yakaladın.
Evet, evet, evet.
Yakalamadın yandın gibi bir şey.
Hmm.
Şimdi biz o kadar eğitim gösteriyoruz işte bıçağa, silaha, sopaya.
Evet.
Benim için en tehlikeli bıçak. Hep öğrencilerim diyorum ki bıçak varsa önce bir arkaya bakalım arkadaşlar.
Hı hı.
Kaçacak yer var mı?
Hı hı. <laughs> İşte en realisti bu, biliyor musunuz?
Ha, kaça... Tabii doğrusu bu.
<laughs> Kesinlikle.
Kaçabiliyorsak kaçalım.
Evet.
Kaçamıyorsak işte üstümüzde ceket, mont ne varsa bir elimize saralım, bir gard yapalım.
Hmm. Evet, evet.
Ondan sonra mücadele yapabiliyorsak yapalım ki mücadelenin üçüncü, birinci ayağa kaçmak, ikinci ayağa sarmak, üçüncü ayağa da bıçağı yakalamak. Yani o kolu yakalamak.
Hı hı, hı hı.
Onun haricinde yapacak bir şey yok.
Peki bu eğitimler, buyurun lütfen, e, oturun sakin. <laughs> Bu eğitim e, süresi nedir bu eğitimin?
Şimdi bizim eğitim süresi yok. Mesela çok hızlandırılmış eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Mesela il dışına gidip seminerler verdiğimiz zaman işte cumartesi pazar tüm gün verebiliyoruz.
Hı hı.
Öğleden önce dört saat, öğleden sonra dört saat, sekiz sekiz on altı iki gün. Bütün yani teknikleri gösteriyoruz ama tabii hani siz diyeceksiniz ne kadar öğretisi olabilir, ne öğrenebilirler. Sonra pratiğe kalıyor tabii.
Pratik, Allah pratiğine <laughs> anladım tabii.
Hayır, yani pratik tabii öğrenciler kendi arasında bunu yaparak geliştiriyor.
Ders olarak,
Kursiyerlerin
Kursiyerler.
ders olarak pratiği, evet.
Ya videoya çekiyorlar, sonra tekrar izliyorlar, tekrar tekrar yapıp o hareketin mantığını çıkarmaya çalışıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ancak bu şekilde öğrenebiliyor. Yani yoksa on beş günlük programımız var, bir aylık. Ama normal e, bir spor salonunda yaptığımız bir akış üç ayda bir level dediğimiz level bir, level iki.
Hı hı, hı hı.
Hani e, normal karate tekvandoda beyaz, sarı, siyah kuşak falan, siyaha kadar giden uzanan bir kuşak sistemi var ya, biz onu level olarak değiştirdik.
Evet. Hı hı, hı. Peki bu eğitim bize başka şeyleri de kapsıyor mu? Yani mesela e, egzersiz, değil mi? Sportmen olmak, güçlü olmak. Yani yoksa...
Tabii combat mesela hani combat mücadele anlamına geldiği için mesela çok ciddi bir fitness eğitimi yapıyoruz biz. Daha önceden yarım saat bir ısınma hareketlerimiz var.
Hı hı. Öncesinde.
Bu combat fitness dediğimiz ısınma. Mesela onda ciddi kilo verebiliyorsunuz aynı zamanda. Çünkü çok
Hı hı.
güçleniyorsunuz.
yorucu bir şey.
Hı hı.
Yurt dışında falan bunlar çok popüler ama ülkemizde yok. Mesela hani e, dış ortamlarda, outdoor ortamlarda yapılan işte egzersizler var, işte teker taşıma, balyoz vurma falan filan gibi çok ciddi eğitimler var.
Evet.
Ee, daha önce yarım saat bunlardan yapabildiğimizi yapıyoruz. Sonra tekniklere geçiyoruz. Yani zaman zaman
Hı hı. İlgi ne durumda?
Katılanlar?
Yani çok ciddi biz spor salonlarına veriyoruz. Hani ilgi olarak biz zaten bunu e, meslek grupları içinde geliştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Mesela itfaiyeciler, hani riskli meslek grupları dediğimiz, kamuda çalışıp da riskli meslek grupları dediğimiz itfaiyeciler, işte zabıta memurları, belediyede çalışan memurlar, yüz on ikiciler, yani son zamanlarda doktorlara işte e, sağlık personeline saldırılardan dolayı bunları da geliştirdik.
Doğru. Ya ya evet.
Bunlarla ilgili mesela Combat Medic diye bir şey var Amerika'da.
Hı hı. Hı hı.
Paramediklerin kullandıkları combat mücadele sistemleri. Ne ama? Savunmaya yönelik işte en son siz geliyorsunuz ya da yeterli olmadı, yangın var, işte hasta var. Hemen hasta yakını size saldırıyor veya da evi yanan size saldırıyor. Nerede kaldın bilmem ne.
Hı hı.
Dolayısıyla siz işinizi yapamıyorsunuz. Orada kendinizi savunmanız lazım.
Anladım, evet. Artık vallahi herkesin, işte öğretmenlerin, doktorların anladığım kadarıyla bu sistemden günümüzde buna ihtiyaç var.
Onun için bunu
Keşke olmasa ama evet.
bireysel olarak bence herkesin kendini savunmaya, gerçekten kendini savunmaya ihtiyacı var. Yani bunu diyemem, kimse kendini savunmasın diye bir şey yok. Yani maalesef ki herkesin bir şekilde dediğim gibi saat işe çıkıyorsunuz sabah, bir şekilde bir yerde başınıza bir şey gelebilir.
Gelebilir.
İnşallah gelmesin.
Doğrusun. İnşallah gelmesin ama tedbir diyorsunuz, öyle mi?
Temennimiz bu doğrultuda ama bence.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Çok adrenalin yüksek bir <laughs> sohbet oldu.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Rica ederim.